Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Güney Kore'deki ev kiralama sisteminden ve zorluklarından bahsetmeye çalışacağım. Ben özellikle Seul, yani Güney Kore'nin başkentindeki ev kiralarından ve sisteminden bahsedeceğim. Başka şehirlerde değişiklik gösterebilir veya ufak tefek farklılıklar olabilir. Çok fazla bilgim olmadığı için o yüzden sadece Seul'deki ve benim yaşadığım çevredeki bölgeler hakkında bilgileri vermeye çalışacağım. En azından buraya gelmek isteyen arkadaşlar, burada yaşayan arkadaşlar, yeni olan veya öğrenci vesaire kim olursa olsun onlara faydalı bir bilgi olacağını düşünüyorum. Videodan sonra siz karar verin, bu sistem güzel mi değil mi, Türkiye'de olmasını ister miydiniz, istemez miydiniz? Daha fazla uzatmadan videoya geçelim ama önce abone olalım ve introyu izleyelim. Hadi görüşürüz. Evet, introyu izledik. Sizler için emlakçıya gidip evleri tek tek gezerek bu konuyu anlatmak isterdim. Fakat görüştüğüm bütün emlakçılar video çekmeme izin vermedi. E, video çekeceğim için de doğal olarak evi tutmayacağımı anladıkları için maalesef evleri dolaşarak e, değil de bu şekilde kendi evimden oturup size anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz ve e, akıcı bir şekilde gideceğine eminim. Merak etmeyin, sıkıcı olmayacak. İzlemeye devam. Güzel bilgiler, değişik bilgiler, farklı bir sistem. Türkiye'den apayrı bir sistemi var. Bunları da siz öğrenmiş olursunuz. Ama hiçbir şekilde merak etmeyin. Örneklendirme olarak kiralık ev sayfalarından örnek videolar ve fotoğraflar videonun içerisine koyacağım ve siz de rahat rahat görmüş olacaksınız. Ee, Kore'de ev veya iş yeri kiralama konusunda anlamadığım bir durum var. Ve bu durum bana ev tutan birisi olarak çok saçma gelen ama ev sahibi olarak çok mantıklı olan bir durum aslında. Tabii ben Güney Kore'de ev sahibi olamayacağım için her zaman birinciyi desteklemeye devam ediyorum ve bu sistemin çok saçma olduğunu düşünüyorum. Ee, Türkiye'de depozito sistemi nasıldır? Yani evi kiralarken anahtar parası dediğimiz depozito olarak ne kadar ortalama, ne kadar bir fiyat veriliyor? Bunu da yorumlara yazarsanız e, karşılaştırmış olurum. Depozito sisteminden bahsedeceğim. Güney Kore'deki dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi depozito sistemi burada da var. E, iş yeri kiralarken de ev kiralarken de depozito ödüyoruz. Neden bu konunun üzerinde bu kadar duruyorum? Alt tarafı depozito üç yüz beş yüz öder geçersin der gibisiniz ama hiç de öyle değil. Çünkü Güney Kore'de depozitolar genelde minimum üç bin dolar arkadaşlar. Minimum üç bin dolar. Eğer depozito düşükse evin durumu kötüdür. Şimdi birkaç tane size örnek video e, ve fotoğraflarla bunu göstereceğim. Daha iyi anlamış olacaksınız. Dediğim gibi ev kirası değil, depozito sisteminden bahsediyorum. üç bin dolar minimum.
Evet arkadaşlar, az önce de bahsettiğim gibi üç bin dolarlık üç milyon won civarındaki evlerin durumuna bakacağız. Buradan görebilirsiniz, bu depozito, bu da kirası. Kirada aylık iki yüz elli bin won, iki yüz dolar, iki yüz elli dolar civarında bir fiyat. Hemen fotoğraflarına bakıyoruz. Az önce de dediğim gibi eğer depozito düşükse evin durumu da birazcık kötü olabilir. Buradan buna baktığımız zaman direkt ikinciye geçiyoruz. Bu da üç bin. Yine aynı şekilde depozito ve üç yüz dolar, elli dolar fazla. Buna da bu şekilde baktığımız zaman gördüğünüz gibi böyle bir tek bir odalı arkadaşlar bu. Bir de mutfağı var, ufacık bir mutfak. Buradan görebilirsiniz. Ee, ikinci, üçüncü olarak da iki milyon var. Daha düşük bir depozito, iki bin dolar, iki milyon won civarında. Ee, iki yüz elli dolar da kirası var. Burası bir oda, burası tuvalet, burası da e, mutfak. Muhtemelen kapı girişi, e, içeriye girdiğiniz zaman mutfağa giriyorsunuz. Burası da az önceki oda. Yani bu da bu şekilde. Zaten buradan da görebilirsiniz. Giriş burası, mutfak, burası da o ufacık oda ve tuvaleti var. Bu şekilde de bir evimiz mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, az önce de videolarda, fotoğraflarda gördüğünüz gibi e, üç bin dolarlık, iki bin dolarlık, beş bin dolarlık artık neyse düşük depozitolu evlerin kalitesini görmüş oldunuz. bir artı bir, bir, sıfır oda. Yani depozito düştükçe evin oda sayısı da görüntüsü de her şeyle birlikte düşüyor. Depozito arttıkça kalite de o şekilde artıyor arkadaşlar. Ee, iyi bir evde oturmak isteyenler minimum on bin dolar depozito vermek zorunda kalabilir. Hatta olabilir. Hatta veriyor da benim gibi. İyi bir evden kastım da bir artı bir veya iki artı bir evler veya bir artı bir, bir odalı şehrin dibindeki Gangnam gibi vesaire lüks belgelerdeki yerler olabilir. Bu durum her zaman değişir ama maksimum iki artı bir arkadaşlar. Çünkü Güney Kore'de üç artı bir evde oturmak isteyenler ya zengin birisiyle evli olmak zorunda ya da zengin olmak zorunda. Onun dışında hayal. Özellikle biz yabancılar için. Eğer zengin birisiyle evli değilse arkadaşlar. Kısacası Güney Kore'de normal bir bölgede ve normal bir evde oturmak isteyenler minimum on bin dolar depozito vermek zorundalar. Hemen hemen bu fiyat aralığında örnekleri hemen gösteriyorum. Ama size bir şey söylemek istiyorum. Daha iyi anlayabilmeniz için Güney Kore'de şöyle bir söz var. Güney Kore'de arabası olan zengin değil arkadaşlar. Arabası, herkeste araba olabilir. Arabalar ucuz. Güney Kore'de evin varsa sen zenginsindir. Ee, bu sözle de daha iyi anlayabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi on bin dolar civarındaki depozitolu evlerin görüntülerine bakalım. Devam.
Evet arkadaşlar, az önce de dediğim gibi depozito bedeli yükseldikçe evin durumu, görüntüsü vesaire de güzelleşebiliyor ama evin odaları çoğalmıyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz ev on bin dolar, e, depozito sekiz yüz dolarda kira bedeli var. Burası giriş kapımız, burası mutfak, burası bir oda, burası da banyo tuvalet. Yani bir artı bir ya da sıfır bir, bilmiyorum tam olarak nasıl adlandırılıyor. Bu şekilde evin durumu da e, gördüğünüz gibi biraz daha kaliteli, düzgün. Muhtemelen, muhtemelen bunlar da birlikte geliyor. E, mutfağımız küçük, giriş kapımız burası, e, yatak odası burası, banyo tuvalet de burası arkadaşlar. E, evimizde böyle ufacık kutu gibi bir oda. Evet arkadaşlar, depozito bedeli arttı ve kira bedeli arttı. otuz bin dolar depozito, bin altı yüz dolar da kira bedeli, bunlar arttığı için de evimiz üç artı bir büyük bir ev arkadaşlar. Burası giriş kapısı, burası banyo tuvalet, burası e, birinci salon, ay, birinci oturma odası, bir ikinci oturma odası, e, burası da üçüncü oturma odası ve mutfağımız burada. E, bu şekilde bir ev mevcut arkadaşlar. Bunun da bedeli otuz bin dolar depozito, bin altı yüz dolar da ev kiralama bedeli. Evimiz baya büyük, geniş. E, oturana Allah rahatlık versin diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik üçüncü evimize. Elli bin dolar depozito, iki buçuk milyon won yani iki bin beş yüz dolar arasında e, kira bedeli arkadaşlar. Evimiz şık, güzel bir ev. Burada ev tanıtıyor gibi oluyorum ama benim bahsetmek istediğim depozito kiralarının, e, depozitonun ve kiranın yüksek olduğu evler arkadaşlar. Bu şekilde evlerde mevcut. Burada evde oturmak kolay değil. Güzel bir evde, özellikle Türkiye'deki gibi üç artı bir bir evde, güzel şık evde oturmak kolay değil arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu da elli bin dolar. Gördüğünüz gibi.
Depozito sisteminden bahsettik. Deposuz evde oturamazsınız. Bunu öğrenmiş oldunuz Güney Kore'de. Ki zaten örneklerle de e, görmüş olduğunuz ne kadarlık bir depozito fiyatları mevcut. E, Güney Kore'de depozitoyu yüksek verip kirasız oturabileceğinizi biliyor muydunuz? Tabii ki de bilmiyordunuz. Ben de bilmiyordum ve bunu öğrendiğimde çok garipsemiştim. E, o da nasıl oluyor? Atıyorum sizin yüz bin dolar cebinizde, e, bankanızda paranız var. Bu parayla ev alamıyorsunuz. E, oturduğunuz ev kira. Kiraya da aylık bin dolar, üç yüz dolar, beş yüz dolar artık ne kadarsa veriyorsunuz ve vermek istemiyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? E, yüksek depozito verip o yüz bin dolara ev sahibine depozito olarak veriyorsunuz ve kirasız oturabiliyorsunuz. Böyle garipsediğim bir sistem var arkadaşlar. Çünkü Güney Kore'de ev satın almak kolay değil. Çok ucuz da değil. Çok pahalı. Minimum üç yüz dört yüz bin dolara ihtiyaç var diye biliyorum. Biz araştırdık. Bulamadık üç yüzün altında. Bu şekilde parayı da değerlendirip iki üç yıl, dört yıl artık ne kadarsa kirasız oturma e, şeklindeki bir sistem mevcut.
Güney Kore'deki kiralama sistemi bu şekilde. İki farklı sistem var. Hatta ikincisi birbirine biraz daha yakın ama böyle garip bir sistemleri var. Dünyanın başka bir ülkesinde var mı yok mu inanın hiç bilmiyorum. Eğer varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. En azından Türkiye'de olmadığını biliyorum. Peki bu insanlar nasıl güveniyor da o kadar çok fazla parayı depozitolar, özellikle ikinci sistemdeki yani kirasız oturma sistemindeki iki yüz bin doları nasıl güvenip de veriyor diyecek olursanız tabii ki de yasalar arkadaşlar. E, bu yasalar e, eğer adam parayı alıp kaçarsa veya o parayı kaybederse devlet o adamın evini, evini muhtemelen satıp senin paranı sana iade ediyordur. Mağdur ettiği için de belki belli bir kısmını birazcık daha böyle on bin, beş bin bilmiyorum, belki öyle bir şey de vardır. Muhtemelen vardır. Niye olmasın yani. Her neyse bu şekilde e, paranızı geri alabiliyorsunuz. Olan ev sahibine oluyor. Eğer o parayı kaybederse veya başka bir şey olursa o adamın evi gider. O yüzden bu konuda bir sıkıntı yok. Peki bu adamlar bu parayla ne yapıyor? Niye böyle bir sistem var diyecek olursanız da bu adamlar bu parayı işletiyor arkadaşlar. Çok basit. Bu parayı işletiyor. Ya iş kuruyor, ya iş yapıyor ya da bankaya koyuyor, faizini yiyor. O şekilde de parasını yani bedavadan düşünsene, sen evini kiralıyorsun. Hatta evini veriyorsun bedava oturması için, adam da sana iki yüz bin dolar para veriyor. iki yıl içerisinde o parayı büyütebilirsen büyütebiliyorsun. Böyle bir sistem mevcut. Dediğim gibi e, ev, e, ev sahibi olarak çok mantıklı, çok güzel bir sistem. Aslında e, tabii ev kiralayan birisi olarak da çok saçma gelen bir sistem. Özellikle benim için, ben burada ev sahibi olamayacağımı bildiğim için veya olmayacağım için ikinci sistemi çok saçma buluyorum. Bu depozito sistemine de çok saçma buluyorum. Şu an ben oturduğum eve de zaten depozito veriyorum. Onun da şeyini söyleyeceğim, ne kadar verdiğimi, hala onun kredisini ödüyorum mesela. Bu en düşükten.
Kiralama, depozito sisteminden e, ve kirasız nasıl oturabilirsiniz bu sistemlerden bahsettik. Şimdi sıra geldi yurt dışından buraya gelecek olan arkadaşlar için. Benim depozitoya verecek yüklü bir miktar param yok. Ben öğrenciyim. Depozitosuz evde kalamaz mıyım diyenler için geliyor bu bilgiler. E, bundan sonrası bu şekilde devam edecek. İlk olarak birincisi paylaşımlı odada kalabilirsiniz arkadaşlar. Ee, evinin odasını paylaşan insanlar çok fazla. Genelde depozito almazlar. Alan olursa da iki yüz üç yüz dolarlık bir depozito alırlar. Daha fazlasını alamazlar. Bunu tercih edebilirsiniz. İkinci olarak goshiwon diye adlandırılan depozitosu olmayan ve düşük kira bedelleriyle kalınan ufacık kutu gibi bir oda arkadaşlar. Oda kiralıyorsunuz ve depozito vermiyorsunuz.
Bu goshiwonlar genelde paraya çok ihtiyacı olan veya sadece uyumak için kullanan kişilerdir. Bunun da sebebi odaların çok küçük olması. Gerçekten çok küçük. İyi olan odalar mevcut fakat çok fazla yok. E, geneli çok küçük odalar. Yani cidden çok küçük. Bu arada Seul'den bahsediyorum. Seul dışında vardır, yoktur bilemem. Ben Seul'den bahsediyorum ve bunlar benim kendi deneyimim. Çünkü ben de ilk geldiğim zaman, Güney Kore'ye ilk geldiğim zaman üç beş ay e, bu ufacık minnacık odalarda kalmıştım ve o zamanlar çok fazla araştırma yaptım ve araştırmalarım sonucunda cidden hiç daha güzel, daha uyguna bir yer bulamadım. E, tabiri caizse içine it bağlasan durmaz derecedeki odalardı. E, şimdi zaten ekrana fotoğraflar gelecek. Daha iyi anlayabilirsiniz. E, fotoğraflara bakın. Sonra devam ederiz. Görüşmek üzere. Bu arada abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı falan filan Inter Milan unutmayınız. Görüşmek üzere. Videodan sonra devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere iyiden kötüye goshiwon odalarını örneklerini göstereceğim. Tabii daha güzel odalar mevcut. E, paranız varsa daha güzel odalarda kalabilirsiniz. Ben orta derecelilerden bahsedeceğim. Burası girişimiz. Hemen girişimizde gördüğünüz gibi burada bir yatak var. Odanın küçüklüğünü buradan anlayabilirsiniz. Burada bir ufak televizyon var. Ne kadar çalışıyor bilmiyorum. E, burada dolap var. Burada masamız var. Hemen masanın arkasında zaten e, odanın küçüklüğünden de anlayacağınız gibi e, burada bir banyomuz var arkadaşlar. E, bu şekilde banyonun girişi de burası. E, gördüğünüz gibi banyo burası. Normalde bu tarz yerlerde tuvalet yok arkadaşlar. Koku olmaması adına tuvaletler paylaşımlı tuvaletler. Burada da yatağımız var. Arkada da şansına, işte kiminin şansına pencere olabiliyor. O da bu şekilde arkadaşlar. Kliması var, çok güzel. E, benim yoktu. E, şimdi orta dereceli evimize bakıyoruz. Yani goshiwon odamıza bakıyoruz. Burası çift kişilik güzel, yatılır geniş geniş e, tek oda gördüğünüz gibi ya da tek e, yataklı. Burada bir tane dolabımız var. Burada da masamız var. Yine aynı şekilde bu orta dereceli olduğu için bunda e, banyo vesaire içerisinde yok arkadaşlar. Şimdi geldik kötü olan odamıza ki benim kaldığım oda, fotoğraflardan da anlayacaksınız. Zaten fotoğrafında olmamasının sebebi de bu arkadaşlar. Kötü olduğu için gördüğünüz gibi o da bu yani. Bakın gördüğünüz gibi benim kaldığım yerde bunlar bile yoktu. Sadece bir şey vardı. Bunun penceresi de var. E, paylaşımlı mutfak, tuvalette paylaşımlı, e, kilitleme yeri de bu şekilde böyle bir oda yani. Buna da iki yüz bin won falan vermiştim ben. Benimkinin aynısı değil ama buna benzer bir yerde kalmıştım. Hatta biraz daha ufak. Bunda dolap falan da var. Yani sandalye var. Daha güzel. Kaliteliymiş bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi goshiwon sistemi de bu şekilde. Daha güzelleri elbette var. Parası çok olan güzel yerde kalır arkadaşlar. Şimdi videoya devam edebiliriz.
Evet arkadaşlar, goshiwon odalarında görmüş olduğunuz bu şekilde düşük kiralar ve depozitosuz olarak bu odalarda kalmak isteyenler kalabilir. Dediğim gibi bu odalarda genellikle paraya çok ihtiyacı olan, uyumayı ve kalacak yeri çok fazla umursamayan, sadece uyumak için gidip yattığı ufacık minnacık kutu gibi odalar arkadaşlar. Şimdi gelelim benim kendi evime. Birazdan onları da size göstereceğim. Evimin odalarını, e, kirasından ve depozitosundan bahsedeceğim. Bu şekilde de kendi evimin bilgisini de vermiş olayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kapıdan içeriye girdiğimizde bizi bir mutfak karşılıyor. Burada bu şekilde ufacık bir mutfağımız var. Biraz karışık, kusura bakmayın. Burada bir oda, burada da bir oda. Burası da banyo, tuvalet zaten. Ee, bu yatak odası bu şekilde, televizyon var. Televizyonu da göstereyim. Ufacık minnacık kutu gibi içi dolu tırpıcık tarzında bir ev ve oda. Burada da bilgisayar odası ve kıyafet odası birlikte kullanıyoruz. Kıyafetler biraz karışık olduğu için bu şekilde kapattım burayı da. Burada böyle gösterdiğimiz zaman evet arkadaşlar, bu şekilde böyle bir evimiz mevcut. iki artı bir sanırım anladığım kadarıyla. Ufacık ama bize yetiyor. Burada da bir nazar boncuğumuz var.
Az önce gördüğünüz iki artı bir, bir artı bir artık ne deniyorsa bu ev bana ait. E, bana ait dedim, benim e, kiraladığım, eşimle oturduğum bir ev. E, bu evin depozitosu on bin dolar, aylık kirası yedi yüz elli dolar ve Güney Kore'de asgari ücret bin altı yüz elli dolar arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Hatta bin altı yüz elli dolar değil, e, bin beş yüzlerde falan, her neyse çok da önemli değil. O civarlarda bir e, asgari ücret mevcut.
Evet arkadaşlar, her şeyden bahsettik. Kiralamadan, depozito sisteminden ve kirasız nasıl oturabilirsiniz, ne kadar bir paraya ihtiyacı var buradaki insanların, e, hepsinden bahsettik. E, dediğim gibi depozitosuz nerelerde kalınabilir, öğrenciler nerede yaşayabilir, nasıl ev tutabilir, onlardan da bahsettik. Şimdi gelelim benim kendi şahsi düşüncelerime. dört yıllık Güney Kore hayatındaki deneyimlerime dayanarak bu kendi düşüncelerimi söylüyorum arkadaşlar. Şimdi Güney Kore'de asgari ücretle çalışan bir baba, çocuklu ve eşi çalışmayan bir aile ise o aileye kolay kolay bakamaz. Güzel bir evde oturamaz. Rahat rahat alışverişini yapamaz. Ee, arabası muhtemelen yoktur. Hani güzelliğini vazgeçtim. üç beş bin dolar yine e, arabalar oluyor ama o yoklukta arabasını dahi alamaz. Düşünün ki Güney Kore'de arabaların ucuz olmasına rağmen bu şekilde e, rahat rahat bir konforlu bir yaşam olmaz. Eğer bir baba sadece asgari ücretle çalışıyorsa ve para kazanıyorsa, eşi de çalışmıyorsa dediğim gibi.
Kore'de evli ve bir çocuklu aile ya babanın çok iyi bir maaşı olması lazım ki çok iyi maaş bana göre minimum üç bin dolar. Eğer bir ailede üç bin dolar kazanıyorsa, ki o da zor ama minimum hani üç bin dolar kazanıyorsa bir şekilde e, geçinebilirler. Ya da anne ve babanın birlikte çalışıyor olması lazım ki düzgün bir evde otursunlar, rahat ve bir e, rahat ve konforlu bir yaşamları olsun. Eğer bunlar yoksa bana göre Güney Kore'de asgari ücretle çalışıp rahat bir yaşam yaşamak zor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi videomuz bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.